Gerçekten güzel bir sayı benim için. Yani sıkıntı yok ondan yana. İyi.
Anladım.
Oy. Sonra başka soru olarak bir şey soruyorlar mı? Ben bak ulan bugün bir şey oldu ha bana. Bak ben sorular cevaplayasım var. Bak bu şansı kaçırma. Cansucuk ne varsa sor.
Tamam, kaçırmıyorum.
Çaktırmadan ama.
Hemen soruyorum.
Alttan sor ki bak alttan sor hiç anlamayayım. Anladın mı?
Tamam. Sen mavi tik alanları tebrik ediyor musun?
Ne?
Mavi tik alanları tebrik ediyor musun?
Mavi tik alanları tebrik ederim. Tamam, tebrik ediyorum mavi tik alan herkese ama bu mavi tik çok önemli bir şey değil. Seni ekstradan bir şeye öne çıkartmıyor. Sadece onaylanmış hesap demek. Yani örnek veriyorum işte Kürşat Juan diye birisi var ve bu gerçek profili. Bu anlama geliyor TikTok'ta. Ben de 400 binde almıştım mavi tikimi bu arada.
Hı hı.
Bayağı oldu yani bizim onaylanalı. Şükürler olsun.
Biliyorum. Klibinde tek oynayan sen misin? Birini oynatıyor mu ya da?
Evet.
Oynatmak.
Klipte tek başıma oynuyorum ama çok farklı karakterlerde. Yani birisi var.
Şekilden şekle girdin.
Evet. Yani şarkı çıktıktan sonra anlatayım mı? Yani değişik bir hikayesi var. Aslında hikayeyi de şöyle anlatabilirim.
Olur.
Bir çocuk var. Çocuk duruyor. Bir anda bir hayal gücüne dalıyor. Çıkıyor. Oraya gidiyor geliyor falan. Değişik böyle bir hikayeli, dramatik bir şey yani. Anlarsınız dediğiniz zaman.
Anladım.
Ah ah be, ah be, cigersiz be.
Hı.
Lan var ya, evet o zaman bugün soruları biz Cansucuğa soruyoruz. Cansucuk merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Cansucuğa sormamı istediğiniz soruları aşağı kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Cansucuk ama Cansucuk da ben bir şey fark ettim. Eskisi kadar gaddar değil. Biraz insan olmuş. Cansu birazcık insan olmuş.
Yani her şeyi sormuyorum anladım ama.
Artık evet, artık eskisi biraz formunu kaybetmiş.
Ama şimdi şöyle bir şey var yani. O kadar olaydan sonra da sormak bazı şeyleri saçma geliyor.
Formunu kaybetmiş. Ya bak ağzınla söyledin, gördün mü? Ağzına sıçıldı çünkü TikTok'un, değil mi? Söyle söyle, utanma söyle.
Ya ağzıma sıçılı değil de şöyle söyleyeyim.
Hayır, hayır. Vallahi ağzına sıçıldı yani.
Mesela önceden
Ben açık konuşuyorum. Bundan çekinme, söyle yani. Şu an TikTok eski TikTok değil yani.
yok
Bunu herkes çok iyi biliyor.
değil tabii ki ama hayır.
Sevgilisi var mı? Yemin et bize.
Yani niye olsa söylerim. Niye yemin ederim?
Tam yemin et bize. Şu an burada bu kadar kişinin içinde bize yemin etmeni istiyoruz.
Yok yemin. Sevgilim yok. Yemin ederim.
Bir gözünün içine bakar mısın gülmeden?
<laughs> Ama gülüyorum. Tamam.
Ha, evet şaka yaptık bu arada arkadaşlar.
Baktım.
Sevgilisi var mı? Hemen test ediyorum. Yok. Tamam, sevgilisi yokmuş. En sevdiği TikToker. Ben.
Öyle bir şey yok ya.
Ben. Ne?
Herkesi seviyorum ben.
Duyamadım ben. Ne? Duyamadım.
Kürşat.
Evet. Teşekkür ederim. En sevdiği TikToker da benmişim bu arada. Duymuş olduk.
Yalnız bunu kim sorsa, karşımda kim varsa onu söylüyorum ama neyse.
Bugüne kadar kimse sormadıysa en çok beni seviyorsun anlamına gelir.
Sordular tabii.
Tamam, o zaman en son ben sordum. En son şu an en çok beni seviyorsun anlamına geliyor.
Evet.
TikTok'ta yılbaşı etkinliği. Yılbaşı partisi yapıyor musunuz? Aynen kanka, yılbaşı partisi yapıyoruz.
Evet, öyle bir şey varmış. Onu anlat ya.
Hepimiz yılbaşı etkinliği şey yapıyoruz. Hepimiz korona.
Yemin ederim. Kim diyordu? Biri diyordu ya.
Korona. Hepimiz korona olacağız. Ne? Bilmiyorum ki artık böyle bir şey yok. Bilmiyorum yani ben.
Şey gördün mü? Murat Dalkılıç demişti işte bir organizasyonumuz var. TikToker'lar katılacak diye bir şey demişti.
Vallahi hiç bilmiyorum. Benim kulağıma böyle bir şey gelmedi.
Herkes unutuyor.
De yani biz birkaç yerden bir bilgi aldık. Onunla şu an hatta izleyen 3400 kişiye de hem de şey olsun, bilgi olsun. Evler içerisinde 5'ten mi aynı soyaddan olmazsanız 5-6 kişiden fazlasında büyük ceza yaptırımlar var, haberiniz olsun yani ceza yersiniz.
Ne bileyim.
Aynı soyaddan değilseniz. Ya da direkt olarak gidip polisten izin almanız gerekiyor.
Evet öyle. Ya ne diyorsun? Bak bir bana yazmış ki neden insanların özelini karıştırıyorsun? Kimin özelini karıştırıyorum ya? Sal sal konuşma git yayınımda.
Fark et küküm. Ediyorum. En sevdiği
Demiş ya
çiğ köfte. Sen çiğ köfte mi seviyorsun?
çiğ köfte mi?
En sevdiğin yemek ne?
Ne alaka?
En sevdiğin yemek ne senin?
En sevdiğim yemek hamburger. <laughs> Ne oldu?
Benim en sevdiğim yemek ne?
Fast food mu normal yemek mi?
Normal yemek.
Bilmiyorum. Ne?
Tahmin et işte. Yani bir tane söylesene. Makarna deme de sakın.
Onu diyecektim tam. Karnıyarık.
Evet.
Bilenler var yazmışlar hemen.
Evet evet. Karnıyarık ben bak çok garip bir bilgi vereyim.
Iy, patlıcan hiç sevmem hiç.
Yani kusura bakma da patlıcan da seni çok seviyordu. Tamam.
Sevmesin. Ben de onu sevmiyorum.
Ben patlıcan yemeyi çok severim. Ama patlıcan eğer iyi pişirilmezse beni zehirliyor. Yemin ederim. Hani yerken ulan abla ye ye bayıldım diye bir laf var ya.
Nasıl iyi pişirme?
Yerken bayılıyorum işte gerçekten. Kitleniyorum böyle bir anda küt diye gidiyorum.
Hmm. Hiç aram yok patlıcanla hiç.
Bere nereden?
Zaten ben
Arkadaşlar bereyi ben Oğuz Bay'dan aldım.
bak Hadise de söyledi yılbaşı akşam TikTok'tayız diye yazmışlar.
Ya.
Bilmiyorum. Yani nasıl
Burada canlı yayın yapacaklardır ya büyük ihtimal.
olabilir? Acaba şey mi dedi?
Canlı yayın.
Canlı yayına mı fenomenler katılacak dedi.
Yani yan yana gelmeleri biraz sıkıntı.
Millet de bir şey bekliyor.
Neden sıkıntı onu da söyleyeyim. Tabii ki de gelen fenomenler olabilir. Ama belli bir sayıyı geçmemek şartıyladır yani.
Tabii tabii.
Haberiniz olsun.
Zaten yasak da var.
He, yasak var zaten. 4 gün boyunca yasak yok mu? Evinizde oturun.
Bana yok. <laughs> Ben istediğim yere giderim.
Canımı sıkmayın benim. Senin iznin var değil mi? Bana da versene.
Hayır.
Ben de izin istiyorum. Bana ne?
Benim kartım var.
Ben 3100 lira ceza yemek zorunda mıyım her ay?
Kartımı gösterdim ben bir şey oldu.
Her gün ben 3100 lira ceza yiyeyim mi? Yazık günah değil mi bana? Evet. Senden bir kelime istiyoruz.
Çıkma evde otur.
Aa, çok güzel bir oyun buldum. Hadi bakalım. Bize bir kelime ver. Bir kelime değil. Aa evet, bir kelime versene bize.
Kelime.
10 kişiyi alacağım, bakalım ortaya nasıl bir kelime çıkacak. Nasıl bir cümle çıkacak. Bir kelime ver.
He,
İnsancıl bir kelime. Lütfen.
tamam.
İnsancıl bir kelime.
Ben.
Ne? Ben. Dur bakayım. Ne oldu?
O nasıl?
Şimdi ters yazıyorum seni görebilmen için, yoksa normalde buradan yazmam başlamam lazım.
Fark etmez. Okursun zaten.
Ya ah. İlla. Ah. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Peki
<laughs>
ben yazdım işte.
Tamam.
Ha, buraya da bir tane. Ne yazayım? Ha. Buraya da bir tane şey yapayım.
Şimdi kim söyleyecek?
Bir şey yazmıyorum. Neyse. Tam başka sorun ve benzeri bir şey var mı? Sucuk. Sucuk yazacağım.
Soruyor.
<laughs> Doğru söylüyor. Sucuk yaz dediler. Ben sucuk yazıyorum buraya. Ben bir de sucuk yazdım. Soru yok değil mi başka?
Bakıyorum da ya hep şeyi soruyorlar. Şipi soruyorlar ya. Ya arkadaşlar kaç kere soralım senin şipini.
Ne şipi? Benim şipim mi? Ne soruyorlar?
De.
Ne?
Onu diyecekmişim. Onun adını söyleyecekmişim ya da onu soracakmışım.
Cekü mü dememi istiyorlar?
Genel bir soru da yok. Direkt. Hmm.
Evet. Hadi o zaman aynı anda Cekü diyek. 1, 2, Cekü. Oldu mu?
Ama işte diyecek.
Mutlu oldunuz mu? Ulan var.
Lan var ya ne kadar komik olay.
Ama
Vallahi var ya. Ulan Jackie. Şey.
ne oldu?
Heh, o kadar.
Şimdi dedik ne oldu? Çeküde çeküde deyince arkadaşlar tamam dedim alın. Lütfen artık de yazmayın.
Gerçekten diyor ki abi çok mutlu oldum yazmış bir de. Tahta kalemi nereden aldım? 1 milyoncudan kanka. 2,5 lira.
Hı,
Tamamdır. Sucuk ben gidiyorum.
tamam.
Öpücüklerimi iletiyorum sizlere. O taraftan izleyen herkese, sana.
Ben,
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz sucuk. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Hashtag alayına. Burada reklam yapmam lazım. 0101 2021 19.00'da hashtag. Evet. Şimdi kimi alalım bakalım şu yayına. Arkadaşlar ben zaten boş ver şu falan diyorsunuz da zaten benim o taraflarda çok fazla bezim yok artık. Sıkıldım bu muhabbetlerden, artık dalgaya vuruyorum farkındaysanız. Dalgaya vuruyorum yani. Bu kadar yani. Dalgaya vuruyorum. Ben İsmail YK'yı... Oh! İsmail YK'yı almamız lazım. İsmail YK'ya taklit yaparım. İsmail YK'yı almamız lazım. Çok acil. Ya istek atmayın. İsmail YK ile canlı yayın yapacağım. Okşarım. Konunda yatarım. Normal. Gidin İsmail YK'nın canlı yayını yazın ki Kürşat Juan'ı al. Tamam mı? Hadi gidin. Gidin yazın. Ona sesimi yapacağım. Gidin gidin. Vallahi gidin. İsmail YK'nın canlı yayınına gidin. Yazın ki Kürşat Juan'ı al. Hadi. Nehir teşekkür ederim. İrem teşekkür ederim. Arkadaşlar siz istek atmayın şu an, durun. Nehir teşekkür ederim. Evet eskiden Sakarya'da yaşıyordum. Abi TikTok'ta bir günlük vlog. Vlog yapmaya başlayacağım tekrardan. Hadi bizi alsın ya. Bizi alması lazım. Ben ona bak nasıl taklitler yapıyorum. Bu arada ben bu adamın gerçekten hayranıydım ya. Çok severdim valla. Ali adamı yaşıyorsun. Oturuyordun eskiden. Ben de Petkim lojmanlarında oturuyorum. Evet. Ali Ağa hatta Petkim lojmanlarında oturuyordum ben. Migros var ya, Migros'un orada. Tam Migros'un orada oturuyordum ben.
Şu İsmail yk nerede ya? İsmail Reis. Neredesin kral? Çikolata gibi tatlısın. Gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen annem pişmanlıktan çıtlasın. Arkadaşlar gidip yazsanız da yazdınız mı? Dur belki seni alacağım. Birazdan alacağım Berke'yi. Berke'yi birazdan alacağım. Şimdi İsmail YK'yı almam lazım. Berke'yi birazdan alacağım. Yazdık takmıyor. Nasıl takmıyor ya? Takar ya. Şey yapmaz öyle. Dur bakayım. İsmail yk. Başkasını aldı. Kimi aldı şu an? Tam şimdi takar takar durun. Takar şimdi ya durun. Abi bekliyor seni alsana. Beni alsana abi beni al. Abi beni al. De ki seni taklit ediyormuş de. Deyin. Seni taklit ediyormuş deyin. Ümraniye'yi niye bu kadar çok seviyorum? Çünkü Ümraniyeliyim.
Sen söyle biz dinleyelim. Valla ben hiç söylerim. Ben her zaman söylerim. Hadi gidelim. Arzu. Ne söyleyeyim?
De ki Kürşat juan seni taklit ediyor de. Deyin.
Gözleri fendan güzel. Şey söyle. Neredesin?
Sin beni unutsun demişsin neredesin? Evet, Migros'un orada kafe var, evet.
Olsun demişsin, neredesin? Bunu sen diyemezsin, neredesin? Seni beni unutmak kolay mı? Söylenen.
Tamam, birazdan gelir herhalde. Birazdan gelir. Biz de o sırada başka birini alalım. Berke'yi alalım o sırada. Berke ile hemen 2 dakika konuşalım. Bir tane cümle alalım.
Hayır.
Dostum az önce yayını alamadım. İsmail YK'yı bekliyorum. Ona sarma sarma sarma.
Sıkıntı yok dostum. Yanarım. Alev alev atar.
Aynen.
Ben de dedim ki Kürşat dedim benim dedim isteğimi reddetti.
Berke.
Bugün dedim jacuzzi'de olan fotoğrafımızı oğlum onu niye paylaştın ya?
Hı. Oh, çok güzel değil mi ama o fotoğraf?
Oğlum bunun kulağında küpe ya Tarık <laughs> maymunun kulağına küpe takmış ama.
Bak. Kürşat ben de bunu koyuyorum.
Neyi koyuyorsun lan?
Ben aynanın karşısındaki
Oğlum görebiliyor musun?
Evet. Şimdi gördüm, şimdi gördüm. Ne yapıyorsun?
Dostum İsmail YK'yı alamadın mı?
Şimdi bekliyorum işte, İsmail abi bekliyorum.
Yapacağım mı İsmail abi peki masaj yaparım.
Yapar oğlum, yapmaz mı?
Evet yapacağım.
Diyecek ya abi diyecek.
Bir tane bir bana yapsana bir tane.
Akşam koynumda yatarım. Şey, bana bir tane kelime versenize.
He?
He?
Bir tane kelime versene bana. Kelime bir tane.
Oğlum arkadan bir itici bir şey mi? Verdim Savaş.
Ya bak sen kendini var ya. Sen kendini deli gibi ettin ya.
Tamam hadi öpüyorum.
<laughs>
Oo, olaya bak. Ciddi misin ya?
İsmail yk geliyormuş oğlum. Onu bekliyorum.
Bir saniye.
Tamam kanka.
Tamam. Yapma bak, özürlü özürlü işler yapıyor. Şuna bir mukayyet ol ya.
Kürşat'ı İsmail YK'ya tercih ettiğin için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanetsin.
Git başımdan. Allah'ın belası.
Evet. 30 yaşında ve diyor ki yaşlandık diyor.
Aha çıktı şimdi yeniden. Şimdi aldım seni İsmail abi. Dur sen. Bak şimdi.
87 yaşında hala boks yapıyor ya.
İstek attım. Oo.
Şimdi bir kişi daha alıyoruz arkadaşlar. Bir kişi aldıktan sonra ondan sonra yorumlara geçeceğiz. Bakalım bir kişi daha alalım.
Ama bak işte bu benim canımı sıkar. Beni al.
O da olursa tabii ki, olmasa sağlık olsun. Evet. Çıkıp tekrar girmemiz lazım çünkü. Evet arkadaşlar, misafir isteği gönderebilirsiniz. Şu an yine tekrar okeyledim.
Ya ben ne diyorum abi, sen ne yapıyorsun ya? Vallahi ya. Bizi takmıyor vallahi. Neyse tamam, biz kendimiz sohbet edelim. Tamam biz kendimiz sohbet edelim. O sırada o gelir zaten. Evet. Soru sorun bana. Veyahut da bir şey merak ettiğiniz bir şey söyleyin. Ona göre ben şey yaparım.
Artık bazı şeyleri açıklayın. Neyi açıklayalım mesela? Şarkı çıkmadan ezberledik. Vallahi ya. Bunu yaptırmak nasıl aklına geldi? Yani bunu yaptırmak çok istiyordum zaten çok eskiden beri olan bir muhabbet. Bu ne haber? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Thanos var geldi. Thanos burada mı? Thanos mu geldi? Hayır arkadaşlar, benim köpeğimin adı benim köpeğim de değil aslında. Yani o bizim ofisin köpeği ve ismi Ceku. Bu kadar yani. Bunu siz kabul etseniz etmeseniz de ne kadar başka yere de çekseniz beni alakadar etmeyecek. Bundan dolayı zaten umursamıyorum diğer muhabbetleri. Bundan dolayı benim köpeğimin adı Ceku. Bunu da böyle bilin. Hiç kimseden ben bir algı ve benzeri bir şey yaratmak istemiyorum. Bu, eğer algı yaratacak olsaydım bu konuların üstüne çok konuşmasını da bilirdim. İyi biliyorsunuz. Bana algıcı diyenler olmuş çünkü birkaç tane. Ama ben bu köpeğimin adını Ceku koymak istedim ve koydum ve siz buna bana kötü laf eden insanlara söylüyorum. Siz buna karışamazsınız. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. <clears throat> Evet, o zaman konuştum. Yani en son ne zaman işte bir bayağı oluyor ya. Vallahi hatırlamıyorum bile artık. <clears throat> Arkadaşlar lansman yapmayacağım. En sevdiğin ship. En sevdiğim ship. Düşüneyim şöyle bir. Berlin. Berlin'di değil mi? Berk Pelin. He, aynen. Hala Kürşat Juan yazıyorlar chat'e ya. Şapkayı çıkart. Orada sakalımı kesilmemiş miyim ben? Şarkım çıksın artık gerçekten ya. Vallahi çok istiyorum şarkımın çıkmasını artık. Ben de çok istiyorum, merak etmeyin.
Ya.
Hayret, hayret beni aldın.
İşte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben alsam suç, almasam suç.
<laughs> Sana şaka yapılmıyor be. Ne yapıyorsun abi?
Aslı sana şaka İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ne yapayım? Baktım yayın yapıyorsun dedim bir eşlik edeyim abime.
İyi yaptın kardeşim benim. Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizin var mı bana böyle, sizin bana var mı böyle merak ettiğiniz KJFC'nin soracağı sorular veyahut da merak ettikleri abartmadan, can sıkmadan sorabileceğiniz sorular?
Nasıl gidiyor abi? Efendim? Sorayım mı?
Sor, dinliyorum.
Hadi soru sorun Kürşat'a soracağım.
Heh. Sor sor. Sor bakalım ne sorular gelecek, çok merak ediyorum. Bugün böyle bir sor.
Şip hariç. Şip sormayın.
Arkadaşlar bitmiş şeyler çıkartıyorsunuz. Aynen öyle abi ya. Vallahi yani hiç gerek yok. Saçım yandı arkadaşlar. Birazcık yandı saçlarım. Doğru görüyorsunuz. Ev olayı. Ev olayı hangi ev olayı?
Cemre'yle görüşüyorum demişlerdi de. Cemre'yle görüşüyorlardır ama fazla story atmıyorlardır bence. Değil mi?
Cemre'yle bu hastalıkta en son bir hastaneye gittim yanına. Daha gitmedim ya.
Hı.
Ama yani telefondan falan konuşuyoruz. Arkadaşlar ev olayında neyi anlatmamı istiyorsunuz ev olayıyla alakalı? Tebrikler, mutlusunuzdur.
Sakallarını niye kesti diyorlar abi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama insanlar, ben hiç kimseyi bitirmeye veyahut da bir şey yapmaya yönelik hiçbir şey yapmadım. Her insan kendinden ibarettir. Beni bu şekilde bana bir bak bütün TikTok'a bu şekilde gelebilirsin ama bana gelemezsin. Beni buradaki insanlar az çok tanır. Ben karşımdaki insana elimden geleni yardım yapmaya çalışırım ama benim de bir kalbim var. Benim de bir yaralarım var. Bana bu şekilde konuşma. Anladın mı? Ya onu bitirmeye çalıştım, bitirmeye çalıştım.
Kürşat'a çok haksızlık yapıyorsunuz. Gerçekten.
Yazık günah. Vallahi yazık günah. Bana da yazık oğlum. Ben de bir insanım. Bunu asla unutmayın. Yani benim bir insan olduğumu unutmayın.
Kimse göründüğü gibi değil. Sadece siz burada duyduklarınızla hareket ediyorsunuz.
Ya mesela bak hatta şey söylesene. Yayın açmadan 5 dakika önce gruba attığımı. Söyle söyle.
Emin misin?
Söyle vallahi söyle.
Kürşat arkadaşlar hamarat olmuş. Yayın açacak.
Hamarat değil. Heh.
Kılık erkek.
Evet. Ne?
Şaka şaka. Yayın açacaktı kızlar dedi. Çamaşırım var makinede dedi. 13 dakika geçireceğim dedi. <laughs>
Hayır.
Fotoğrafımı da atmış bize. Evet.
Ama ne biliyor musun? Sen anlamadın. Şimdi evde bir tane priz var ya. Makine yakılmış 13 dakika.
Evet evet doğru.
13 dakikası var. 12'de yayın açacağım, böyle bekliyorum. Dedim ki yayın açamıyorum şu an, evde bir tane priz olduğu için o dedim şeyi çalıştırıyor. Bekliyorum dedim. Ha, sonra bir de gittim çamaşırları da astım.
Doğru evet. 13 dakika boyunca bekledi.
Bir de çamaşırları da astım bu arada ben. Haberiniz olsun.
İşte hamarat hamarat.
Aha şey atıyorum seni. Ben gene alacağım.
Tamam tamam abi anladım.
Önce İsmail abi alıyorum.
Görüşürüz. Öptüm.
Bu adam bak işte bir dakika da. Bir dakika. Bir dakika.
Bu arada beni takip etmeyi unutmayın.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. İsmail abi yayını kapattı.
Şansına.
Bilerek kapattı ki. Ama İsmail abi benden çekeceğim var.
Yorumlarını basalım mı?
Eğer İsmail abi eğer bu beni izliyorsan şu an benden çekeceğim var. Bir daha yayın açtığında gene sana musallat olacağım, haberin olsun. Vallahi ben ne yaparım?
Nisa seni çok seviyormuş.
Kim?
Nisa.
Öpüyorum onu koskocaman. Bir tane ana benim bir tane ilk old harbiden old fanlarımdan birisi vardı Nida diye. Onu hatırladım şimdi.
Hı hı. Aga be.
Vallahi Nida X Kürşat. Aga be.
Aga be. Bir old değildik ama biz de bir şeydik yani.
Olsun olsun. Olsun. Hiçbirinizin diğerinden bir farkı yok.
Yok yok Kürşat, old, ni falan ayrımı yapmıyor.
Asla yapmam. Asla.
Hepsi kardeşi.
Yapana da izin vermem. Asla. Evet.
Aynen öyle.
Bu arada sizden bir şey istiyorum ama siz asla benim dediklerimi yapmıyorsunuz. Arkadaşlar TikTok'ta gördüğünüz pis canlı yayınların hepsini şikayet edebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Bunun hakkı size verildi. Gidin şikayet edin ve yayın kapansın. Bu kadar. Teşekkür ederim hediyeler için bu arada. Soru yok mu?
Soru sorun hadi. Kürşat'ı biraz sıkıştıralım.
Boşuna bakmayın. Tamam, ben de yazdım.